Herkese selam. Arkadaşlar, e, L parkımızda ufak bir ayarımız değişti. Onu yapacağız bugün. İlk yapmamız gereken şey bildiğiniz gibi iki tarafın ortalanması, yani solla sağın ortalı olması. Bunun yanı sıra bu beşinci duba ile aynamızı ayarlıyorduk. Artık onu değiştireceğiz. Ortaya doğru gidelim. Ortaya doğru. Hı hı. Onu, onu da yapalım. Ayağınız frende olsun. Direksiyonumuzu düz tutarak ilerliyoruz. İki tarafı ortalıyoruz. Şimdi biraz yavaşlıyoruz. Beşinci dubayla ayarımızı gerçekleştireceğiz yine. Bu sefer beşinci dubayı direksiyonla kendimizin ortasına getireceğiz arkadaşlar. Biraz daha kayalım. Birazcık daha. Tamam. Şu anda nasıl? Direksiyonla oturduğumuz yerin, yani kendimizin arasında, öyle değil mi? Bakalım.
Evet.
Bunu ayarladıktan sonra artık direksiyonumuzu sağa kırıyoruz. Yani önceden aynayla ayar yapıyorduk. Dubaların arası biraz daraltılmış. Dubaların yerleri değiştirilmiş. Direksiyon nereye kıracağız şimdi? En sağa çeviriyoruz. Vitesimizi geriye alacağız. Dörtlü lambalarımız zaten yanıyor. Burada de, freni bırakmadan debriyajın az bir boşluğunu alıyoruz. Yeter, bıraktık freni. Şimdi aracımız gelecek. Hızlanmasına müsaade etmeden yavaş yavaş geliyoruz arkadaşlar. Aracımız düzeldiğinde aracı durduracağız. Bakın içeriye giriyor, herhangi bir sıkıntımız yok. Aracın düzeldiğini sol ve sağ aynalardan ya da önünden anlayabilirsiniz. Sol ve sağ aynalardan aradaki hattın düz olduğunu gördüğünüzde aracınızı durdurun. Yeterli şu anda. Bakın. Aynayla aynaya bakın. Duba ile arasındaki boşluk nasıl? Dümdüz değil mi?
Evet.
Ön taraf nasıl? Dümdüz. Şimdi direksiyon ne yapıyoruz?
Evet.
Yazıları iki defa bacaklarımıza getiriyoruz. Sonra gelmeye devam edeceğiz. Bu sefer buradaki duba değil de bir gerideki dubayı az önce yaptığımız gibi kendimizde direksiyon arasına getirdiğimizde durdurmamız önemli. Bakın bu şekilde durduk. Aracın kaput ucuyla ee, dubalarımız aynı hizaya gelmiş oldu. Bu. Buradan çıkarken de şimdi dörtleri kapatacağız. Sağ sinyalimizi vereceğiz. Verelim. Vitesi bire aldık. Debriyajın tekrar boşluğunu alarak ilerleyeceğiz. Çünkü burada hafif eğim var. Evet, kaldırdık. Yeter. Bırakalım freni. Şimdi burada görmemiz gereken şey sağ aynayla e, dubamızın arasına bir karış kadar boşluk koymak.
Şu anda bakalım bir karış boşluk var. Tam olarak şurasıyla duba arasında. Bakış açısına göre gösterelim. Var mı şu anda? Ayarlayalım. Biraz daha gidilmesi gerekiyor mu?
Evet.
İyi mi şimdi?
İyi.
Tamam. Ayarladıktan sonra direksiyon ne yapıyoruz? En sağa kırıyoruz. Güzel. Tekrar debriyajın boşluğunu alarak yavaş yavaş ilerliyoruz. Arabayı çok hızlandırmadan. Öndeki dubalara vuracak gibi olursa dururuz. Takip edelim. Vuracak gibi olursa durup sola çevirip geri geliriz. Ama vurmuyorsa olduğumuz gibi ilerleyeceğiz. Burada hocaları ne yapıyoruz? Araca alıyoruz. Sonra devam ediyoruz.
Evet.
Sinyali sola verip yolu kontrol edip yola doğru çıkalım.